Diyarbakır ve Mardin'de katliama dönüşen yangınlarda yaşamını yitiren tüm yurttaşlarımızı, tüm canlarımızı bir kez daha anarak başlamak istiyorum. Aynı şekilde rezerv alan yağmasına karşı Hatay'ın dört bir yanında yaşam alanlarını savunmak için mücadele eden Defne, Antakya, Samandağ, Kırıkhan halkının mücadelesini de buradan özel olarak selamlamak istiyorum. Değerli Hazirun, 6 Şubat depremlerinde de sonrasında da rezerv alan ilanları sürecinde de her daim Hatay halkıyla birlikte bu sorunlara tanıklık eden yurttaşlardan bir tanesiyim ve onlarla beraber mücadele vermeye çalışan vekillerden bir tanesiyim. Buradan doğru da şunu ifade etmek isterim ki üzerine konuştuğumuz, tartıştığımız rezerv alan sorunlarına ilişkin meclis araştırması açılması konusu gerçekten çok yaşamsal bir yerde duruyor. Gerçekten çok elzem bir yerde duruyor. Çünkü depremde ağır yıkım yaşamış bir halkın en temel yaşamsal ihtiyaçları söz konusu olan şey. <clears throat> Ve bugün neredeyse Hatay'ın tüm mahallelerinde tüm yaşam alanları rezerv alan ilan edilmiş durumda ve halktan nerede nasıl yaşayacağı söylenmeksizin adeta bir sürgün politikasıyla evlerini, mahallelerini boşaltmaları isteniyor. Depremin yaraları henüz sarılmamışken, en temel insani ihtiyaçlardan yoksunluk söz konusuyken devletin öncelikli ve asli yükümlülüğü depremzede halka ücretsiz barınma sağlaması olmak gerekirken, halkın en temel ihtiyaçlarını karşılaması olması gerekirken bir kez daha aslında siyasi iktidarın depremi, yıkımı, mağduriyeti yeni mağduriyetlerle, yeni mağduriyetler yaratarak bir fırsat kapısı olarak gördüğüne, bir rant kapısı olarak gördüğüne tanıklık ediyoruz ne yazık ki. Çünkü rezerv alan ilanlarıyla halka ait evlere, iş yerlerine, tarlalara, topraklara el koyuluyor. Devlet sermaye işbirliğiyle halkın yaşam alanlarına, tarihine, kültürüne, kimliğine, diline çökülüyor. Üstüne üstlük halkın evinden yurdundan edildiği yetmezmiş gibi bizzat devletin yetkilendirdiği kurumlar eliyle tadilattan geçirilmiş olan, güçlendirilmiş olan evlere, oturulabilir raporu verilen evlere yıkım kararı getirilerek halk fahiş fiyatlarla borçlandırılıyor değerli Hazirun. Böylesi bir garabetle, böylesi bir karanlıkla, böylesi bir yağma ve rant düzlemiyle ne yazık ki karşı karşıyayız. Bu süreç içerisinde ben Hatay'da birçok rezerv toplantısına katıldım. Rezerve hayır buluşmalarına katıldım. Rezerv alan istemiyoruz şiarıyla gerçekleştirilen mitinglere katıldım. Halkın bu anlamıyla sözü de, eylemi de, talebi de Halk bir an önce bu mağduriyetin, bu yağmanın, bu zulmün sonlandırılmasını istiyor. Bunun için de görmüşsünüzdür, görmediyseniz de ben ifade edeyim. Haftalardır sokaktalar. İki kez meclise geldiler bizim vesilemizle, grup toplantılarımıza katıldılar. Bizler defalarca bu kürsüden halkın feryadını ifade ettik. Rezerve, ranta, yağmaya geçit vermeyeceğiz diyen bir halk gerçekliği var. Bunu görmek zorundasınız. İktidara, meclise seslerini iletmeye çalışıyorlar, duyurmaya çalışıyorlar. Ancak ne yazık ki seslerini duyan yok. Ben bir kez daha onların halkın feryadını bu kürsüden ifade etmek istiyorum. Rezerv zulmüne karşı itirazlarını bir kez daha ifade ediyorum. Bu zulme son verin, halkın sesini duyun. Çünkü halk sizin sermaye birikim alanınız değil, halk sizin müşteriniz değil, halkın yaşadığı felaket sizin rant kapınız değildir. Tekrardan genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına.